Manisa'nın Turgutlu ilçesinde motosikletiyle tren altında kalan bir kişi hayatını kaybetti. Tren kazası Çakal Azma Ekşi İğde mevkinde meydana geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait 46 yaşındaki Yaşar A yönetimindeki 21.130 sefer sayılı tren Ankara-İzmir seferini yaparken hemzemin geçitte Musa Calı köyünden Turgutlu'ya giden 53 yaşındaki Ahmet Öztürk yönetimindeki plakasız motosikletle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle 500 metre sonra durabilen trenin altında sürüklenen motosiklet sürücüsü Ahmet Öztürk kaza yerinde yaşamını yitirdi. Trenin çarptığı motosikletin parçaları çevreye dağıldı. Olay yerine gelen polis ve jandarma ekipleri bölgeyi güvenlik altına alırken savcı son tespitleri yaptıktan sonra cenaze Turgutlu Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Öztürk'ün ölüm haberini alan yakınları sinir krizi geçirdi. Tren ve trendeki yolcular Turgutlu Garı'nda bekletildi. Trenin makinesi Yaşar A gözaltına alındı. Hemzemin geçitte herhangi bir uyarı veya önlem levhası bulunmaması köylüleri isyan ettirdi.